Saygıdeğer kardeşlerim, muhterem müminler, her şeyden önce şu anda musallada bulunan değerli kardeşimiz, değerli büyüğümüz Kadir Topbaş Bey'le bizim tabi yol arkadaşlığımız hemen şuracıkta çarşambada Çarşamba'da İstanbul İmam Hatip Okulu'nda başladı. Tabi İmam Hatip Okulu'na girdiğimizde Kadir abimiz benim 4-5 sınıf önümdeydi. Ve o zamanlar aynı zamanda oranın da kantinine bakarlardı. Ve orada başlayan yol arkadaşlığımız... Daha sonra davada da beraber sürdü. Biliyorsunuz İstanbul'da Beyoğlu Belediye Başkanlığı ardından malum İstanbul Belediye Başkanlığı ve bu süreç içerisinde devam eden bu yol arkadaşlığımız evet böyle geldi az önce hocamızda büyük suresini okudular ve bunun dışında da tabii ki hepimizin mukadder akıbeti olan inna lillah ve inna ileyhi raciun ve Rabbimden geldik tekrar Rabbimize döneceğiz bundan kaçış yok ve şu anda hizmetinde bulunduğu İstanbul'umuzda Fatih Camii'nin musallasından inşallah uğurluyoruz Hakk'a ve biraz sonra da inşallah hemen yine Fatih Camii'nin haziresine defnedeceğiz. Orada da çok değerli arkadaşları olacak o arkadaşlarıyla beraber de inşallah Rabbim sevgili Habibinin Livail Hamd ismiyle müsemma sancağı altında buluşturur. Hep birlikte bizleri buluşturur inşallah. Rabbim yar yardımcımız olsun. Malum büyük bir musibetle karşı karşıyayız. İşte bu koronavirüs belası birçok Yol arkadaşlarımız bizden ayrıldı, ayrılıyoruz. Ve büyük bir mücadele bu süreç içerisinde veriliyor. Rabbim yar yardımcımız olsun. Tüm şehitlerimize Rabbim sevgili Habibine komşu eylesin. Şu anda hasta yatağında medet bekleyenler var. Rabbim onlara da inşallah yardımını göndersin. Rabbim yar yardımcımız olsun. Hep birlikte bir Fatiha ile Kadir abimizi uğurlayalım inşallah. Ruhi için el Fatiha. Arkadaşlar, lütfen, lütfen, lütfen arkadaş. <laughs> böyle, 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 I okay. do